Merhaba arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Haftanın ilk günü platform turizmine başladım. Gördüğünüz gibi tavanda 7,5 milyonluk lot var. Şu anda işlem hacmine baktığımızda işlem hacmi 64 milyon, oldukça yüksek bir işlem hacmi var. Emir verenler emri almış olabilir. Ben emir vermedim. Onun da bilgisini söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Platform turizmde hemen aracı kurum dağılımına bakalım. Kimler almış, kimler satmış. Bakalım küçük yatırımcı alabilmiş mi? Evet, küçük yatırımcı sanki almış gibi görünüyor buradan. Garanti, Oyak, QNB. Ziraat var mı?
Kredi kartı başvurusu için yasal olarak sizden
Bankof bile alabilmiş.
onay da alınacak. Kredi faiz ülke ve standart
Deniz Şeker. Küçük yatırımcı alamamış olabilir arkadaşlar. Satanlara baktığımızda A1 Kapital, Tacirler, Piramit, Marbaş, Ziraat.
Imza almak kez aktarıyorum.
Bu şekilde.
Sözlü onayı verin bana.
Birikim varlık yönetiminde işlem hacmi neredeyse yine yok denecek. 808 milyon, 1 milyon bile olmamış. 26.607 lot satılmış. Tavandaki lot miktarı birikim varlık yönetiminde de 7.7 milyonluk bir tavanda bekleyen var. Aracı kurum dağılımına bakalım. Sadece Piramit şanslı aracı kurum alım yapabilmiş. Satanlar Ziraat, Garanti, Yapı Kredi, Vakıf, Halk, Deniz. Ve Ahkas'a gelelim. Evet, Ahkas gerçekten harika bir performans gösteriyor. Tavanda da 4.4 milyon lot var. Detayına baktığımızda yine işlem hacmi yok denecek kadar az. Sadece 5.5 milyonluk bir işlem hacmi var. Bunun dışında her şey tahtada gayet güzel görünüyor. Aracı kurum dağılımına bakalım. Piramit A1 Triv'de burada alan tarafta gördüğünüz gibi. Satan tarafa bakalım. Garanti, Vakıf, Ziraat, Gedik'te bunlar da satan tarafta. Diğer halka arz olan Tere'ye bakalım arkadaşlar. Tere'de de gördüğünüz gibi tavanda 20 milyon lot var. Burada zaten en düşük oranda veren, dağıtımı gerçekleşen Tera'ydı. Neredeyse işlem hacmi yok denecek kadar az. 29, 2252, 30.000 TL'lik bir işlem hacmi var. Bakalım kim alabilmiş. Orada da kolokasyon yöntemiyle alabilen şanslı aracı kurum sadece A1 Kapital. Herhangi bir Özsub'a bakalım arkadaşlar. 10 kademeyi göstereyim size. 10 kademede 8000, 9000. Bir sanki biraz alıcı ağırlıklı. Bakın 9000 lota 1700 lot var. 3000 lot oldu. Biraz alıcı ağırlıklı.
Gelir belgesini
Aracı kurum dağılımına bakalım. Aracı kurumlarda Ziraat, Garanti, İş, Ak, Yapı Kredi, Oyak, Deniz bunlar alan tarafta. Satanda Vakıf, Marbaş, Halk, QNB, A1, Osmanlı'da satan tarafta. Alfa Solar'a bakalım.
Alfa Solar'da 10 kademe derinlik bu şekilde arkadaşlar. Bu da alıcı tarafta. Alfa Solar'da hala da satış yönünde bir karar almadık. Hala uzun vadeli hisselerimizin içerisinde ve bekletiyoruz. Bir arkadaş bana DM'den yazdı. Ya hocam işte zarardayım. Yani kağıt zaten 325, 326'larda, 320'lerde. Tavanı gördüğü yer 342. Biz eklemeyi 126 TL'den yaptık Alfa Solar'da. Ama Alfa Solar şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar size Alfa Solar'la alakalı. Tabii ki enerji fiyatları önümüzdeki 2023 yılında düşebilir. Ancak burada önemli olan enerji firmalarına malzeme satanların karı hala daha devam edecek. Yani örnek veriyorum, siz bir ürün, evet fiyatı yüksek ama o ürünü elde edebilmek için ara ürün satan burada Alfa Solar. Bunu unutmayın. Burada Alfa Solar 2023'te de hala ön planda olacak. Kesinlikle alın satın tavsiyesi, al sat tavsiyesi olarak algılamayın. Benim düşüncem bu şekildedir. Bilginiz olsun. Sanica'ya bakalım arkadaşlar. Sanica'da da 10 kademeyi bakalım.
Az önce açtım ama
60.000, 20.000 gördüğünüz gibi. Info Osmanlı Gedik A1 Alnus alan tarafta satana bakalım. Garanti Oyak, Ak İş Vakıf Hak da bu da bu şekilde. Son defa saat 10.02 zaten açıldı. Gördüğünüz gibi borsada %1 artıda. Son defa bir bakalım. Hangi hisseler, platform turizme bir bakalım. Bir değişiklik var mı? 77 milyona çıktı işlem hacmi. 7 milyon lot var tavanda gördüğünüz gibi ama satışta oluyor. Ama 81-82 lotlar, öyle büyük bir satış gördüğünüz gibi yok. Hep satanlar 81-82 lotlar satılıyor. Detaya baktığımızda bu şekilde arkadaşlar. Zaten 77 milyonluk alan olmuş mu? Yani ben burada ziraat ve vakıftan alan olduğunda küçük yatırımcının alış yapabildiğini anlıyorum. Orada da evet alan olmuş. Ziraat ve alan olmuş. Ziraattan ve vakıftan alan olabilmiş gördüğünüz gibi. Küçük yatırımcı bugün platform turizmde alım yaptı. A1 Kapital, Tacirler, Piramit, Ziraat, Vakıf'ta satan tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birikimde zaten herhangi bir değişiklik olmaz. Zaten satan yok. 1 milyonluk bir satış var. Aracı kurum dağılımına bakalım. Piramit, A1 Kapital. Piramit, A1 Kapital alanlar. Gördüğünüz gibi satanlar da bu şekilde yine. Çok fazla bir değişiklik olmadı. Ahgaz'a bakalım. Burada bir değişiklik var. 4,5 milyon lottu. 9-10'dan önce 2,6 milyona düşmüş.
Ahlatçılar Gaz'da gördüğünüz gibi. Bugün 131 milyon. Bugün büyük ihtimalle alım imkanı verdi Ahlatçılar Doğalgaz eklemek isteyenler için ama baktığımda vermemiş. Çünkü 3 tane kurum alabilmiş lotların tamamını. A1 Kapital, Prim ve Piramit ve Trade Menkul değerler alabilmiş. Satanlarda en büyük lotu 29.000 lotla vakıf satmış görünüyor. Burada da arkadaşlar. Hala da piramit 2.6 milyon olmasına rağmen burada halen daha bir küçük yatırımcıya alış imkanı vermedi. İşlem hacmi şu anda 337 milyon oldu. Evet, ahlatçılar burada alım imkanı verdi sanırım arkadaşlar. Gördüğünüz ziraata bakalım. Evet, vakıf ve ziraat tarafında alım yapılmış gördüğünüz gibi. Az önce yanlış bakmış da olabilirim. Evet, Vakıfbank tarafında çünkü 25 bin lot. Ziraat Bankası tarafında da bir satış ve alış yapılabilmiş. Detayına bakalım. 524 bin lota kadar düştü. Büyük ihtimal ahlatçılar tavanı bozacak ve bozdu. 87-86 ahlatçılar gördüğünüz gibi tavanı bozdu arkadaşlar. Bu arada tavanı bozduğunu da yakaladık olduk videomuzda. Buradan bir tavan gelir mi? Hep beraber izleyeceğiz. 86-70 tavanı neydi zaten? Tavanı 87-80'de öyle çok düşmedi. Çok aşağıya salmadı ama buradan almak isteyen küçük yatırımcılara bir kapıyı bir araladı ve şu anda da tavanı kapatmak üzere. 84 bin lot var zaten. Tavanda da çok bir lot yok. Gördüğünüz gibi.
Tamam, çok önemli değil.
Platform turizmde evet, ahlatçılar tavana bakalım 90-76 bin lot var.
Gönderemedin sen? Alttakini mi?
Bakalım kapatabilecek mi gördüğünüz gibi. Alışlar da güçlü, ilginç satışlar da çok güçlü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani satan satıyor. Yani 405 bin lotlar gördüğünüz gibi ama tavan oldu. 500 bin lota çıktı tavandaki lot miktarı. Piramit ne var ne yok hepsini alıyor şu anda gördüğünüz gibi.
Harcamaları mı, iadeleri mi?
Platform turizmde bir bozulma oldu mu? Platform 6.9 milyona düştü. Orada bir işlem hacminde 80 milyona yükselmiş. Platformda çok bir bozulma yok. O gayet sağlam duruyor. Ama Ahlatçılar Doğalgaz alım yapmak isteyen küçük yatırımcılar için kapıyı şöyle ufak bir araladı ve almak isteyenler buradan alım yapma imkanı verdi gördüğünüz gibi.
Gönderdim. Sen iki tane Alttaki mi, üstteki mi?
Bunu da çok güzel canlı bir şekilde yakalamış olduk.
Göndermiş olduk yani. Tamam. Senin
Şu anda 783 milyon, 780 milyon.
ve iki tane harcamanızı gönderdim diyebilirsin.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Evet, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımın abone sayısının artmasını istiyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.